Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
5. Sınıf Müzik Dersi 1. Bölüm.
İstiklal Marşı. A. Milli Marşımız. Birlikte düşünelim. İstiklal Marşı'nı söylerken hangi heceleri uzatarak söyleriz? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. İstiklal Marşı'nı söylerken aşağıdaki kırmızı renkle belirtilmiş heceleri uzatarak söyleriz. Bilgi küpü. Şarkılardaki söz ve ezgi uyumuna prozodi denir. Söz ve ezginin ritmi uyumlu olmalıdır. Sözlerdeki vurgular, ezgideki vurgularla birlik sağlamalıdır. Beste yapılırken sözlerin anlam bütünlüğü bozulmamalıdır. Sözlerin anlamı ezgi ile güçlendirilmelidir. İstiklal Marşı'nı ezgi, ritim ve vurgulamalarına dikkat ederek anlamına uygun şekilde söylemeliyiz. İstiklal Marşı'nı okuyalım. Marşı söylerken uzattığımız hecelerin altını çizelim. İstiklal Marşı'nı prozodi kurallarına uyarak hep birlikte söyleyelim. İstiklal Marşımızın birinci dörtlüğünü söylerken virgül, ikinci dörtlüğünü söylerken ise yıldız işaretinin bulunduğu yerlerde nefes alınız.
İstiklal Marşı'nı dinlerken ve söylerken hissettiğimiz duyguları arkadaşlarımızla paylaşalım. Şanlı milli mücadelenin sonucunda bu milletin birbirine ne kadar bağlı olduğu görüldü. Bu millete yakışır bir milli marş gerekliydi. Tüm içten vatani duygularıyla Mehmet Akif Ersoy, bu marşı kaleme almış ve vatanı için yapmış olduğu bu eserden para ödülü teklifini reddetmişti. Böylesine kahramanca, bağımsızca ve özgürce yazılmış marşı dinlerken hissettiğimiz şey, coşku, gurur ve minnettir. Marşın ne anlattığına kulak kesildiğimizde ise, minnet duygusu ile kaplanır göğsümüz. Çünkü onlar geleceğin yani bizlerin güvende ve özgür yaşayabilmesi için canlarını ortaya koyarak savaşmışlardır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'u saygı ve minnet ile anıyoruz. B. Vatan ve bayrak sevgisi. Birlikte düşünelim. İstiklal Marşı'nı coşkuyla söylememizi sağlayan unsurlar nelerdir? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: İstiklal Marşı'nı coşkuyla söylememizi sağlayan unsurlar, marşın sözleri, melodisi ve anlamıdır. Bu unsurlar, milli duygularımızı canlandırır ve bize güç verir. Bilgi küpü. Mehmet Akif Ersoy, ödül olarak verilecek paranın bir hayır kurumuna bağışlanması koşuluyla yazdığı şiir, 12 Mart 1921'de Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Marşın bestelenmesi için ayrı bir yarışma düzenlenmiştir. Bunun sonucunda 1924'te Ali Rıfat Çağatay'ın bestesi kabul edilmiş ve İstiklal Marşı 1930'a kadar bu beste ile çalınıp söylenmiştir. 1930'dan sonra ise Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Şefi Osman Zeki Üngör'ün bestesi kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde İstiklal Marşı bu beste ile çalınıp söylenmektedir. Mehmet Akif Ersoy 1873-1936 yılları arasında yaşamıştır. Vatanseverliğinin açık bir göstergesi olarak milli mücadeleye katılmış, Kurtuluş Savaşı çalışmalarına büyük güç katmıştır. Cephedeki askerlere düşmanların karşısına imanla dikilmeyi telkin eden konuşmalar yapmış, halkı milli mücadeleye yönlendiren vaazlar vermiştir. Yüce değerlerle milli mücadeleyi gerçekleştiren halkın ruhunu yansıtmış, Türk ulusunun daima bağımsız yaşayacağına olan inancıyla İstiklal Marşı'nı yazmıştır.
Osman Zeki Üngör 1880-1958 yılları arasında yaşamıştır. İstiklal Marşı'nın bestecisidir. Cumhuriyet'in kurulduğu sıralarda Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefliği yapmıştır. Musiki Muallim Mektebi'nin Müzik Öğretmen Okulu kurulmasında önemli rol oynamıştır. Ulusların bağımsızlığını ve özgürlüğünü ulusal marşları ile bayrakları temsil eder. İstiklal Marşımız ve bayrağımız Kurtuluş Savaşı yıllarında sıkıntıya düşen milletimizin olumsuzluklara karşı dayanma gücünün sembolleri olmuştur. Mehmet Akif Ersoy, Balıkesir Zağnos Paşa Camisi'nde halkı düşmana ve bozgunculara karşı birlik olmaya çağırdı. Ocak 1920. Mehmet Akif Ersoy, Kastamonu Nasrullah Camisi'nde Sevr Antlaşması'nı anlatarak halkı birliğe ve milli mücadeleye çağırdı. Kasım 1920. Mehmet Akif Ersoy, ödülün bir hayır kurumuna verilmesi koşuluyla İstiklal Marşı'nı yazmayı kabul etti. Mart 1921. Mehmet Akif Ersoy, son günlerinde hasta yatağında yatarken kendisine İstiklal Marşı için acaba yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı? Diye sorulan soruya Allah, bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın diye cevap verdi. 1936. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı hangi duygularla yazmıştır? Düşüncelerimizi aşağıdaki noktalı bölüme yazalım. Mehmet Akif Ersoy, İstiklal Marşı'nı yazarken derin bir vatan ve millet sevgisi hissetmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın zorlu koşullarında milletimizin yaşadığı acıları ve cesaretini görmek, onu bu marşı yazmaya itmiştir. Marşta, milletimizin özgürlüğe olan inancı ve bağımsızlık arzusu güçlü bir şekilde ifade edilmektedir. Mehmet Akif, halkı birlik olmaya ve mücadeleye çağırarak, bu zor günlerde dayanışmanın ve fedakarlığın önemini vurgulamıştır. Marş, aynı zamanda milletimizin hiçbir zaman esir düşmeyeceği mesajını da taşımaktadır. Bu duygularla yazılan İstiklal Marşı, vatan ve bayrak sevgisinin en güzel örneklerinden biridir.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.